Evet, dönme dolapta elektrik kesilmesi sonucu mahsur kalmış bulunmaktayız. Tunacığım, Allah'tan en tepede kalmadık. Şöyle. Yani şu kadar zamandır dönen dolap biz binince durması ve elektriğin kesilmesi. Ne düşünüyorsun Tunacığım bu konu hakkında?
Burada ölmeyiz. Bunu açan. Buradan sarkılır alçıya gideriz. Ver kamerayı. Zaten az mesafe var. Yani benim kadar falan. Ben oraya rahat giderim. Sonra aynı şeyi burada uygulamak, en altta uygulamak daha tehlikeli olur. O yüzden yandaki demire tutunarak inmeyi düşünüyorum. Ee, bunun üst kısmını göster. Üst kısmında tutunabilecek bir yer yok. Ee, öyle. O kadar.
Her şey çok güzeldi.
Telefon düşürse.
<laughs> Evet, abone olup like atmayı unutmayın.